Seda Hanım, açılış konuşmasını Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın gerçekleştirdiği Global Liderler Zirvesi'nin ilk gününü bugün gerçekleştirdiniz. Bu yılki zirvenin teması da yapay zeka çağı ve sürdürülebilir gelecek olarak belirlediniz. Öncelikle sizlerden zirvenin detayları hakkında ve tema hakkında detaylar alalım.
Bir memnuniyetle. Şimdi teknoloji son hızla ilerliyor ve teknoloji ilerlediği bu dönemde özellikle son bir senede daha da hızlanan bir yapay zekayı konuşuyoruz. Hepimizin iş yapış şekillerini kökten değiştiren yapay zekayı biz zirvede biraz detaylı işlemek istedik. Yapay zeka ile ilgili yapılan son çalışmalar, robot teknolojisi yine yapay zeka kullanılarak ve yapay zeka etiği hakkında bilgi alacak oturum katılımcılarımız. Ve ben şunu özellikle belirtmek isterim. Yapay zeka konusunda dünyanın en önemli otoritelerini Global Liderler Zirvesi'nde ağırlıyor olacağız. Dünyanın birçok ülkesinden buraya kıymetli konuşmacılarımızı davet ettik. Katılımcılarımız kendilerine hem dinleme hem de tanışma imkanı bulacaklar.
Düzenlenen zirvenin dünya liderleri ve iş dünyası üzerinde nasıl bir etkisi olmasını hedefliyorsunuz?
Aslında düzenlenen zirvenin ilk hedefi uluslararası işbirliklerini arttırmak üzerine. Biliyorsunuz Türk iş insanları özellikle yurt dışında çok önemli projelere imza atıyorlar. Özellikle son 10 yıldır hızlanarak gideceğini düşünüyorum. Türkiye'den dünyaya birçok kıymetli markamız çeşitli mağazalar açarak, ürünler sergileyerek veya hizmet vererek şu anda hizmetlerini, ürünlerini sergiliyorlar. Aslında bu zirvemizin amacı da dünyadan gelen misafirlerimizle Türk iş dünyasını buluşturmak üzerine. Bence işbirliklerini geliştirmek için İstanbul gibi çok önemli, kadim ve çok güzel bir şehrin kesinlikle büyüsüne kapılacaklardır. Gelen misafirlerimiz arasında özellikle ekonomi ve finans tarafında dünyanın en önemli kuruluşlarından da misafirlerimiz var. Kendileri İstanbul'u gözlemlesinler, iş dünyasıyla tanışsınlar istedik. Bu amacımıza da sanırım ulaştık.
Son olarak da düzenlenen zirvenin gelecek yıllardaki hedefini, gelecek yıllarda belirlediğiniz veya belirleyeceğiniz herhangi temalar var mı?
Evet, zirvemiz her sene aslında o dönemin güncel ve en gerekli koşullardaki ihtiyaçlarına cevap veriyor. Önümüzdeki sene de sürdürülebilirlik unsurunun çok önemli olduğunu düşünerek bu konuyu devam ettirme kararındayız. Önümüzdeki sene bununla birlikte finansal teknolojileri biraz daha fazla işlemek istiyoruz. Ve tabii ki bu sene 70'e yakın ülkeyi cover ettik. Önümüzdeki sene bu ülke sayısını da daha da büyütmek arzusundayız.